Merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Ee, bugün GoFest ile ilgili video çektim. Ee, ama dışarıda sıcaktan ne konuştuğumu, ne anlattığımı hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Şöyle bir durum değerlendirmesi yapayım diye bu kaydı açtım. Ee, çok sıcak, gerçekten çok sıcak. O yüzden e, bazen saçmalayabilirim dışarıda. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Eğer o videoda öyle şeyler yaşanmışsa da kusura bakmayın ama videoyu gördüğüm kadar izlemişsiniz ve beğenmişsiniz. O yüzden de teşekkür ederim. Şimdi yaptığım değişikliklerden birinde şu kaskı aldım. Şöyle ufaktan bir anlatmam gerekirse hoşuma gitti. Kask bence çok hoş. Evet biliyorum kostümümle uyumlu değil ama Mew kazağını kesinlikle çıkarmak istemiyorum. Mew'i yanımdan çıkarmak istemiyorum öncelikle. Bunu bol bol seviyorum. Özen gösteriyorum. Bunu öncelikle söyleyeyim dedim. Yarın GoFest devam edecek zaten. Ee, güzel etkinlikler devam ediyor. Çok güzel geçti bugün aslında ama biraz daha uygun koşullarda e, oynamak isterdim. Şuradaki Pokemon'lar değişmemiş durumda. Şimdi e, oyuna şu arkadaş yeni geldi. Az önce karşılaştım. Dışarıda o kadar dolaştım görmedim ama şu an yeni geldi. E, Pikachu'nun biraz daha sincap hali diyebiliriz. Çünkü e, zaten dostlar e, Pikachu da bir fare Pokemon'u. Bu da sincap Pokemon'u. Güzel olmuş, hoş olmuş. Ben bunun e, mesela buz ve elektrik olmasını beklerdim. Çok hoş olurdu buz ve elektrik olsa. Ee, aynen zaten aynı şekilde Pikachu da normalde <clears throat> elini yanağına sürterek ya da yanağından güç alarak o da e, elektriği paylaşıyor. Biraz daha aynı. Şu Pokemon yeni zaten geldi dostlar. Bunları videoda konu ettim. Onun dışında şunlar var. Bunlara e, bir tek ben mi anlam veremiyorum bilmiyorum ama bayağı var aralarında. E, bakayım. Yani çok yakalamaktan zevk aldığım Pokemon'lar değil açıkçası. Bunları bitirsem bir koleksiyon anlamında ne olur biliyorum. Bazılarını boş bile geçiyorum. Sevenleri var. Ee, genel durum değerlendirmesi yapıyorum bu arada. Bunu da yakaladım. Bu, bu arada en son Pokestop'umu kontrol ederken lan bu Pokemon da neymiş demiştim yakın zamanda. Ee, onu da aldım. Güzel oldu. Şimdi <clears throat> bunun Shiny'si geldi. Videodan sonra geldi bu arkadaş. Ee, o yüzden çok hoşuma gitti. Sanıyorum ki bu normali de değil. Alola formu. O yüzden Alola formu ve Shiny olması benim için önemli. Hatta şuradan bir yıldızını hemen ekleyeyim. Hem Alola hem de Shiny olduğu için bu arkadaşın evrimini yapıyoruz. Ee, biliyorsunuz ki Alola formu, formu olan bu Pokemon saçlı ve gerçekten çok komik görünüyor. Zaten normal formun üzerinde hiç saç yokken bunun evrim halinde böyle komik saçlı bir tipleme oluyorlar. Bunlar sanıyorum ki çizgi filmde <clears throat> Şarkıcılardı ya da dansçılardı, öyle hatırlıyorum. Güzel, e, hoş bir shiny. Devam edelim durum değerlendirmesine. Neler yaptık bugün? Şu Pokemon'dan çok çıktı ki soranlarınız vardı. Sanırım bunun görevi de vardı. Bol bol doğada çıktı bu arada. Şu Pokemon'u verdi top, toplama görevlerinden. Pokemon'u ne anlama ne anlamda verdi bilmiyorum. Shiny olarak şu geldi dostlar. Son yakaladım. Aman şunu da yakalayayım dediğim Pokemon'lar <laughs> arasındaydı. Şöyle bakalım neymiş bu arkadaş. Yani <clears throat> çok bir etkisi yok ama shiny oluşu e, güzel. Devam ediyoruz. Şu geldi. Hoş bir Pokemon. E, I V'si zaten kötü. Genelde Shiny'lerin I V'si kötü oluyor. Renk olarak bayıldığımı söyleyebilirim. Rengi gerçekten çok hoşmuş. Normalde de çok sevimli Pokemon. E, Shiny oluşu zaten evrim yapmam için yeterli. Bunun da evrimini birlikte yapalım dostlar. Bu topluluk günlerinde ya da fest gibi çok büyük topluluklarda genelde Shiny'de e, oyunun eli bol oluyor. O yüzden bol bol Shiny alabiliyoruz. Normali mavi, Shiny'si yeşil, Shiny'sinin evrimleşmesi de sarı. Bolca renk kullanılmış Pokemon'da. Çünkü normali hep mavi üzerinden giderken e, Shiny'sinde bolca renk kullanılmış. Güzel olmuş, hoş olmuş. Şöyle devam edelim. Nelerimiz var bir bakalım. Ne yakaladık, ne oldu, ne bitti diye. E, kostümlü olarak şu arkadaşı alabildim. Başka kostümlük, kostümüm yok sanırım. Bir de ummadım bir anda bu geldi. Ee, bunun da evrimini mecbur yapacağız. Şöyle bakayım. Şeyi çok kötü zaten. I V'si çok kötü. Ama bunun da e, shiny oluşu zaten. Evet, evrimini yapamadığımı şöyle bastıktan sonra fark ettim. Ben bunun şekerini biraz acımasız şekilde harcamışım. Acaba var mı bende? Şöyle bakalım. <clears throat> Şey kadar yok. Ee, şekerleri gönderip evrimleştirebileceğim kadar yok. Normalinin zaten Shadow'u vardı. Acaba o hangi renk oluyordu? Çok merak ettim. Sıkıntı yok. Ee, bunun şekerini alırız. Ve bunun da ufak bir short videosunu gerekirse atarız. Ama bunun da shiny'sini aldım. Şu Pokemon bol bol çıktı dostlar. Daha önce de ben bana yumurtadan çıkmıştı. O yüzden çok e, garipsemedim. Bu hangi formuydu? Şöyle hemen bakalım sizlerle birlikte. Hisui formuymuş. Ee, güzel Pokemon. Normalinden daha güzel göründüğünü söyleyebilirim. Eğer elinde olmayan arkadaşlar varsa sevinmişlerdir bayağı. Zaten <clears throat> GoFest'in asıl amacı olan şu Pokemon ki az sonra üç dakika sonra normale dönecek. Normal formuna dönecek. Şöyle göstereyim hemen. Normal formu böyle, e, mega formu da böyle daha çok e, etek tarzı bir şey giymiş halde. Pokemon gayet hoş.
Ee, güçlü gibi görünüyor bu arada. Böyle ilginç güçler, güçlere sahip bir Pokemon gibi görünüyor. Kaya ve peri türü başka bir Pokemon var mı emin olamadım dostlar. Ee, şöyle yapalım isterseniz, maçta nasıl duruyor görmek için şuradan bir maç ayarlayabilirim. Bu arada bir saniye. Şu seviyelerde miydi acaba? Evet. bin sekiz yüzlük seviyelerdeymiş. Şöyle maçta nasıl görünüyor? Bu arada kask çok güzel görünüyor. Maçta güzel görünüyor dostlar. Şöyle bir ufaktan nasıl saldırıyor, nasıl yapıyor, nasıl güçleri var. Kaya atışı yapıyor. Kaya atışı zaten e, buz formuna göre güçlüdür. Buz formuna nazaran güçlüdür. E, yenilmesi çok normal. Şu an hiç kasmadım çünkü. Hiç kasılmış halde değil. Ama zaten kullanacağım bir Pokemon değil. Sadece şöyle saldırıda e, görmenizi istedim. O yüzden şey yaptım. Su, su formu, su, su türü Pokemon tekleyecektir bana zaten. Sadece görüş olsun diye girdim oyuna. Evet, bu kaskı sevdim. Baktıkça onaylıyorum kendimi. Onun dışında bakalım neler yapmışız dostlar. Onun dışında şöyle ufaktan ilerlersek. Bunları yollayacağım bu arada. Birçoğu lazım değil Pokemon'ların. Arada lazım olmayanları. Şu Pokemon da bu arada doğada çok çıkan bir Pokemon değildi. Hatta evrimi var bende. Ee, yumurtadan genelde çıkıyordu. Bunda doğada çıkması güzel oldu. İhtiyacı olan arkadaşların almasını sağladı. Onun dışında da bir değişiklik yok dostlar. Mive kadar geldik zaten. Bu şekilde benim için verimli geçti. Dediğim gibi hava daha güzel olsaydı belki daha çok zevk alırdım ama e, bu şekilde çok zevk aldığım söylenemez. Şunlara ara ara bakıyorum. Bakma sebebim de bu kalemun arkadaş acaba teşrif edecek mi diye. E, son iki tane kaldı. Ustalık görevinin bir sonraki zorlu aşamasına geçeceğiz. Ustalık görevi gerçekten ustalık görevi gibi geçiyor. Gerçekten zor geçiyor. Ee, bir an önce bunları da bitirmek istiyorum. Onun dışında A'dan Z'ye zaten saymıyoruz o görevi. O görev bize gelmedi. Bir değişiklik de yok. Uzak akın bugün çok az yaptım. Yarına saklıyorum. Yarın e, uzak akınlarla birlikte sizlerle olacağım dostlar. E, takip etmeyi unutmayın. Eğer videolar için e, merak ediyorsanız kesinlikle kanal bildirimlerini açın. Herkesten önce bildiriminiz olsun. Herkesten önce izleyin. Herkesten önce bilgilenin ya da eğleniyorsanız eğlenin. Videoları beğendiyseniz mutlaka like atın. Like ve yorum atmanız beni daha çok ön plana çıkartıyor. E, izlemeniz ise benim, benim bana gelir sağlıyor. Bu şekilde düşünün. Yani like ve yorum atarsanız kanalın e, daha çok yayılmasını sağlıyorsunuz sadece. Bu da benim için önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum dostlar. İyi seyirler.